Merhaba arkadaşlar. Bugün Doku Komitesi'nin anatomi pratik derslerinden olan üçüncü laboratuvar konumuz e, meme anatomisinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar, memeler göğsün ön tarafında sağlı sollu bir çift bez olup yüzeyel fasyanın iki yaprağı arasında bulunur. Genel olarak ergin bir kişide yarım küre ya da koni şeklindedir. Görmüş olduğunuz gibi üç beş santim yüksekliğinde ve on on iki santim kadar çapındadır. Normal bir pozisyonda bir şahısta meme bezi ikinci altıncı kaburgalar hizasında bulunur arkadaşlar. Dış kenarı linea axillaris media'ya kadar uzanır. İç kenarı sternumun kenarına kadar uzanır. Yaklaşık olarak yüz elli iki yüz gram kadar ağırlığındadır. Fakat e, laktasyon ve gebelik döneminde ağırlığında artış olur arkadaşlar. Memenin tabanı da hafif konkav olup kaslar üzerine oturmuştur. E, memenin bu görmüş olduğunuz büyük kitlesine corpus mamma denir. Bu gördüğünüz uçtaki çıkıntılı kısma papilla mammaria denir arkadaşlar. Daha koyu olan çevredeki bu kısma areola mamma denir. Burada arkadaşlar e, glandula mammaria dediğimiz e, bezler bulunur. Yağ bezleri, montgomeri bezleri de denir. Bu bezler gebelik ve laktasyon döneminde şu görmüş olduğunuz küçük kabartılar oluşturur. Şunlar arkadaşlar. Bu kabartılarda tuberküla, tubercula montgomeri denir. Bu kabartılar burada salgı yaparak hem meme başını korur hem de bebeğin meme başını daha iyi kavramasını sağlayarak hava emmesini, hava yutmasını engeller arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz memenin üst, dış kısmındaki çıkıntısına processus lateralis denir ya da processus axillaris deriz arkadaşlar. Meme yapısına geçecek olursak şu şekilde. Meme üç kısımdan oluşur arkadaşlar. Genel yapı itibariyle bez dokular, yağ doku, şu görmüş olduğumuz sarı renkli olanlar yağ dokular ve burada gösteremediğimiz bağ dokudan oluşur arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz yapılar arkadaşlar kostalar. Kostalar arasındaki bu kırmızıya alan interkostal kaslar. Onun üzerindeki yapı arkadaşlar musculus pectoralis major kasımız. Hemen bu kasın üzerinde fascia profunda bulunur.
Fascia profunda'nın da hemen üzerinde fascia superficialis'in derin yaprağı olan lamina profunda bulunur. Lamina profunda ile fascia profunda arasında gevşek bir bağ dokusu olduğu için memeler kolaylıkla hareket edebilirler arkadaşlar. Dediğimiz gibi meme dokusu iki yaprağı arasında bulunur. Burası yüzeyel fasyanın lamina profundası, diğer kısmı da derinin altında lamina superficialis arkadaşlar. Şu gördüğünüz gri yapılar arkadaşlar lobu glandulalar. Bunlara meme bezleri denir. Bunlar da daha küçük bezlerden yani lobuli glandula mammaryalardan oluşur arkadaşlar. Bu her bir lobun kendine ait kanalı vardır. Şu görmüş olduğunuz kanallar arkadaşlar. Bu kanallara duktus laktiferi deriz. Duktus laktiferiler meme başına doğru ilerlerken genişlemeler gösterir. Bu genişlemelere şurada görmüş olduğunuz küçük çaptaki genişlemelere, genişlemelere e, sinus lactiferi deriz. Sinus lactiferi de tekrar daralarak daha küçük delikler halinde meme başına papilla mammaya açılır. Açılmış olduğu küçük küçük deliklere apertura ductili lactiferi deriz arkadaşlar. Ee, meme bezlerinin aralarında arkadaşlar şu görmüş olduğunuz sarı yapılar ve daha çok perifer kısmında hakim olan yapı yağ dokusudur arkadaşlar. Ve e, bir de fascia e, superficialis'in derin yaprağı olan e, lamina profunda'dan daha çok memenin üst dış e, üst kısmından memeye doğru, memenin yüzeyel kısmına doğru uzanan burada gösteremediğimiz ligamentler var arkadaşlar. Bunlara asıcı ligamentler denir. Memenin daha dik durmasını e, sağlarlar. Burada gösteremediğim bu ligamentlerin adına bu asıcı bağların isimlerine de ligamenta suspensoria mammaria denir. Yani Cooper ligamenti.